Zaman durmadan deveran ediyor. Karanlıkları ışıklar takip ediyor. Gündüzler gecelerin arkasından süratle geliyor. Tatlı haller sıkıntılı halleri takip ediyor. Fena günlerin arkasından iyi günler işlerimize inşirah salıyor, huzur salıyor. Allah zamanı eline takmış çeviriyor ve zaman dairevi olarak hareket ediyor. Zaman müstakim bir hat gibi gitmiyor. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram. Bugün birilerine sevinç, yarın başkalarına sevinç. Bugün birileri derenin dibinde emekleyip duracaklar ama yarın bunlar zirvelerde gezmeye namzet. Bugün ortalık kurak ve çorak olabilir ama bugünün bağrına, bugünün toprağının bağrına dökülen cennetteki kevserlerden daha kutsi gözyaşları, yarını çemenzar haline getireceğinde kimsenin şüphesi olmasın. Sadık dostlarıyla görüşmeden sonra kardeşlerime selam dedi. Dediler ki ya Resulallah, kardeşlerim biz değil miyiz? Yo dedi. Onlar henüz gelmediler, gelecekler. Felaketlerin felaketleri kovaladığı devirde gelecek onlar. Yangınların yangınları kovaladığı devirde gelecek onlar. Dine bin bir tuzağın kurulduğu devirde gelecek onlar. Dine omuz verenlerin azaldığı devirde gelecek onlar. Bu işi taşıma boyunduruğunun yere konduğu devirde gelecek onlar. Onlar henüz gelmediler, onlara selam diyordu. Gözümüzü açtık, onu tanıdık. Onunla her şeyi tanıdık. Onunla Allah'ı ve Kur'an'ı tanıdık. Onunla kainatın manasını tanıdık. Ve onunla işlerimiz inşiraha erdi, kalplerimiz itminana kavuştu. İnşirah içinde istikbale ümitle bakıyor. Avazımız çıksa bütün dünyaya duyurmak istiyoruz. Ümit var olunuz. Şu istikbal kıyameti içinde en yüksek ve gür sada Kur'an'ın sadası olacaktır. Daha batıda şimdiden duyulmaya başlamıştır. Ciddi kalemler, büyük düşünürler, muhteşem mütefekkirler Kur'an'ın etrafında yazıp çizmeye başlamışlardır. Bir gül devrine doğru yeniden gidilmeye başlamıştır.
Her yanıyla, her yöresiyle geleceğe çok değişik şekilde hazırlanmakta ve istikbale çok değişik bir zaviyeden bakmaktadır. Bu bakış, bu düşünüş, bu tasavvurlar hakiki manasıyla bir gün bir yerde merkezleştiği zaman, ağırlığını bulduğu zaman insanlık tarihinde ve insanlık coğrafyasında değişik akımların meydana gelmesini göreceksiniz. Bize nasip olup olmaması hiç önemli değil.